Kişisel Verileri Koruma Kanunu nedir? İlk olarak bilinmesi gereken, kişisel veri, kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi ifade etmektedir. Ve kanundaki şartların varlığının biri dışında ilgili kişinin açık rızası olmadan işlenemez. Peki Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamı nedir? Kanun, kişisel verileri işlenen gerçek kişilerle bu verileri işleyen gerçek ve tüzel kişileri kapsar. Kanunda hukuki yükümlülüklerin yerine getirilmesinde veri sorumlusu esas alınmaktadır. Peki veri sorumlusu kimdir? Veri sorumlusu, kişisel verilerin işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişiyi ifade eder. O halde şirketler, hastaneler, laboratuvarlar, okullar, yani veri barındıran ve işlenen küçük büyük her yer sorumludur. O zaman veri sorumlusunun görevleri nelerdir? A. Kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini ve erişilmesini önlemek. B. Kişisel verilerin güvenlikli muhafazası için her türlü teknik ve idari tedbirleri almaktır. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında alınması gereken tedbirler hepimizi korur.